Merhaba korku tutkunları, Korku Evim kanalına hoş geldiniz. Bu hikayemizde size genç yaşta kendini büyücülüğe adayan Emre'nin ürkütücü yolculuğunu anlatacağız. Bu yolculuk onu derinlere çekti fakat gerçek korku ancak başlıyor. Adım Emre, kırk üç yaşındayım. Gençliğimde büyük bir öfke ve ihanet duygusuyla büyü yoluna saptım. Büyücülüğe girmek tamamen bir tesadüf değildi. Üniversite yıllarımda karşılaştığım olaylar beni bu yola itti. O zamanlar aldatılmış ve ihanete uğramıştım. O kadar öfkeliydim ki ihanet edenleri hiç beklemedikleri bir anda mahvetmek istiyordum. Öfkem beni yasak yollara sürükledi. Bir gün üniversitedeki arkadaşım Ebru beni bir tanıdığıyla tanıştırmak istedi. Bu tanışma benim hayatımı değiştirdi. O gece eve geldiklerinde karşımdaki kız büyüleyiciydi. Gözleri beni içine çekiyordu. O andan itibaren hayatımda hissetmediğim bir duygu hissettim. Fakat aynı zamanda tuhaf bir karanlık da vardı etrafında. Eve döndüğümde onu düşünmekten uyuyamadım. Günler geçtikçe bu duygu takıntıya dönüştü. Bir gece kızın yanına gidebilmek için büyü ritüellerine başvurdum. Gözlerimi kapattım ve onu çağırdım. Ancak yaptığım çağrı beklediğimden çok daha karanlık bir karşılık buldu. Kız değil, başka bir varlık gelmişti. Gölgeler arasında şekilsiz bir silüet bana yaklaştı ve derin bir sesle fısıldadı. Onu çağırdın ama artık bizimlesin. Karanlık varlıkların beni izlediğini her an hissetmeye başladım. Artık büyü yoluna adım atmıştım ama her şeyin bir bedeli vardı. O kız aslında sadece bir aldatmacaydı. Beni derin bir tuzağa çekmek için bir yemdi. Karanlık varlıkların gölgesinde günler geçti. Artık uyuyamıyordum. Yolda yürürken bile etrafımda hareket eden, fısıldayan gölgeler görüyordum. Başlarda bunun sadece stres olduğunu düşündüm. Fakat zamanla bu gölgeler daha belirgin hale geldi. Sanki gözlerimin içine bakıyorlardı. Üzerimdeki baskı her geçen gün artıyordu. Bir gece evde tek başımayken yine o uğursuz fısıltılar yankılandı. Sesler aklıma oyunlar oynuyordu. Bizimlesin, kaçamazsın, karşılığını öde. Bu sözler beynimde çınlarken kapım aniden sert bir şekilde vurulmaya başladı. Kapıya doğru yaklaştım ama korkudan elimi tutamıyordum. Kapıyı açtığımda karşımda kimse yoktu. Sadece karanlık bir boşluk beni izliyordu. Tam kapıyı kapatacakken karanlığın içinden bir el hızla beni içeri çekti. Ne olduğunu anlayamadan kendimi devasa, soğuk ve karanlık bir ormanın ortasında buldum.
Gözlerimi açtığımda karşımda o kıza benzeyen bir figür vardı. Ama yüzü bembeyaz ve gözleri boştu. Bana yaklaştı ve yüzüme fısıldadı. Bu dünyaya girmek için çok hevesliydin Emre. Şimdi bunun bedelini ödeyeceksin. Kaçamıyordum. Adeta toprağa çakılmış gibiydim. Gölge varlıklar çevremi sarmış, fısıldamaya devam ediyorlardı. Ne yapacağımı bilemeden figüre yalvarmaya başladım. Beni buradan çıkar. Her şeyi yapmaya hazırım. Figür buz gibi bir gülümsemeyle cevap verdi. Seni çıkarabilirim. Fakat bir şartım var. Her yıl bir ruh. Evet, senin bu dünyadan birini buraya getirmen gerekiyor. Kurtulmak için başka bir yolum yoktu. Korkudan ve umutsuzluktan titreyerek kabul ettim. O gece kendimi yatağımda bulduğumda ter içinde kalmıştım ama serbesttim ya da öyle sanmıştım. Artık her yıl bir kurban seçmek zorundaydım. İlk kurbanımdan sonra işim kolaylaşmıştı. Karanlık dünyaya daha fazla bağlanmış, daha güçlü hale gelmiştim. Artık bir büyücü değil, ruh toplayıcısı olmuştum. Ama bu sonu gelmeyen bir lanet gibiydi. Her kurbanla birlikte ruhumun biraz daha karanlığa gömüldüğünü hissediyordum. Artık kurtuluş yoktu. Bu yola baş koymuştum ve karanlık beni tamamen ele geçirmişti. Karanlık dünyaya adım attığım günden bu yana üç yıl geçmişti. Her yıl bir kurban seçerek ruhunu karanlığa teslim ediyordum. Ancak her teslim ettiğim ruhla birlikte kendi ruhumun da biraz daha çürüdüğünü hissediyordum. Korkutucu olan artık bu lanetli görevi yaparken hiç vicdan azabı duymuyordum. Karanlık beni tamamen ele geçirmiş, ruhumu soğuk bir taş gibi katılaştırmıştı. Dördüncü yılın kurbanını seçmek için günlerce düşündüm. Gözlerimi kapattığımda karanlık fısıltılar kulağımda yankılanıyordu. Daha güçlü bir ruh getir. Daha güçlü. Bu sefer sıradan bir kurban yetmeyecekti. Güçlü bir ruh istiyorlardı. İşimi daha karmaşık hale getiren ise kendimi her geçen gün daha çok onların kontrolünde hissetmemdi. Bir gece sokakta dolaşırken geçmişten tanıdık bir yüz gördüm. Ebru. O zamandan beri görüşmemiştik. Gözlerinde aynı sıcaklık ve samimiyet vardı. Ama benim için artık o sıcaklık sadece avına bakan bir avcının gördüğü basit bir hedefti. Ebru bana hala güveniyordu ve bu güveni ona en büyük ihaneti yapmak için kullanmak istiyordum. Ebru'yu bir bahaneyle evime davet ettim. Biraz eski günlerden, gençlikten bahsettik. Ancak içim kararmıştı. Her an ona saldıracak gibi hissediyordum.
Karanlık fısıltılar etrafımı sardıkça nefes alamaz hale geldim. Gölgeler evin içinde hareket ediyordu. Sanki ritüelin yapılmasını bekleyen bir topluluk gibiydiler. Birden elektrikler kesildi. Ebru panikledi. Ben ise o anda fırsatın geldiğini anladım. Ellerimi ritüel işaretinde birleştirip eski bir büyü dilinde fısıldamaya başladım. Ebru şaşkın ve korkmuş bir şekilde bana bakıyordu. Ne olduğunu anlamıyordu. Ama artık her şey çok geçti. Büyünün ortasında gözleri dondu. Yüzünde dehşet dolu bir ifadeyle yere yığıldı. O anda karanlık gölgeler çevremi sardı. Sanki içime doluyor, beni daha da güçlü yapıyordu. Ancak bir şeyler farklıydı. Ebru'nun ruhu sıradan bir ruh değildi. Çok daha derin ve saf bir enerjisi vardı. Bu güç içime dolarken bir yandan da korkunç bir boşluk hissetmeye başladım. Bedenim soğuyor, ellerim titremeye başlıyordu. Aniden karanlığın içinde Ebru'nun hayaletimsi silüeti belirdi, gözleri öfke ve intikam doluydu. Fısıldayan sesler birdenbire kesildi ve bir yankı gibi Ebru'nun sesi duyuldu. Beni yanlış seçtin Emre, senin lanetin şimdi başlıyor. Gözlerimin önünde Ebru'nun ruhu karanlık varlıklara hükmederek bana doğru ilerledi. Artık kaçacak yer yoktu. Kendi yaptığım büyü beni avlıyordu. Ebru'nun ruhu beni sonsuz bir işkenceye mahkum etmek üzereydi Emre. Etrafını saran karanlık varlıkların arasında sıkışmış, Ebru'nun ruhunun kendisine doğru yaklaşmasını çaresizce izliyordu. Kaçacak hiçbir yeri kalmamıştı. Odanın her köşesinden soğuk bir sis yükseliyor, gölgeler onu birer pençe gibi yakalamak için etrafında dönüyordu. Ebru'nun gözlerindeki öfke ve acı, Emre'nin içinde derin bir korkuya dönüşüyordu. Ebru'nun ruhu nihayet Emre'nin önünde durdu. Elini ona doğru uzattı ve buz gibi bir sesle fısıldadı. Artık sen de bizimlesin. Lanetin kendi sonun olacak. O an Emre'nin vücudunu saran bir acı hissetti. Sanki etleri birer birer koparılıyormuş gibi yanıyordu. Ruhunun ağırlaştığını, bedeninin karanlığa çekildiğini hissediyordu. Ebru'nun elleri yavaşça Emre'nin yüzüne değdi ve gözlerini kaplamaya başlayan karanlıkla birlikte Emre'nin ruhu tamamen gölgelerin içine çekildi. Artık bir büyücü değil, karanlık dünyaya hizmet eden bir ölüydü.
Gözlerini açtığında kendini Ebru'nun lanetlediği ormanın içinde buldu. Bu bir rüya gibi değildi. Her şey gerçekti ve asla geri dönmeyecekti. Bir fısıltı duydu. Her yıl bir kurban getirmen gerekecek Emre. Ama bu kez laneti senden başkası kontrol ediyor. Karanlığın içinden gelen bu sözler, Emre'nin artık kendi ruhunu geri alamayacağının acımasız bir işaretiydi. Kendine gelen ilk emirle anladı ki artık o da bir ruh toplayıcısıydı. Ama kendi iradesiyle değil, Ebru'nun lanetiyle. Her yıl bir kurban almak için bu dünyaya dönüp tekrar tekrar ruhlar toplamak zorundaydı. Tıpkı kendi yaptıkları gibi. Ve böylece Emre sonsuz bir lanet döngüsünde hapsoldu. Artık Ebru'nun intikam dolu ruhunun bir hizmetkarı olarak her yıl onun adına bir kurban seçmek zorundaydı. Her kurbanla birlikte Emre'nin kendi acısı ve laneti de katlanarak büyüyordu. Bu acı onun varlığını silip süpürdü. Bir zamanlar insan olan ruhunu karanlık bir gölgeye dönüştürdü.